Evet arkadaşlar, Dnzhoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Güneş Sistemi ve ötesi gök cisimleri. Uzay araştırmalarının nasıl yapıldığını öğrendik. Şimdi de bu uzay araştırmalarında Güneş sisteminin ötesindeki gök cisimleri neler, bunlardan bahsedeceğiz. Bu bölümde yıldızlar, yıldızlar nasıl oluşuyor, galaksi ne demek, evren ve uzay ne demek gibi soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Ayrıca bu konu anlatımını yazılı olarak çalışmak isteyenleriniz varsa konu anlatımının linkini aşağıya bırakıyorum ve bu konu anlatımından sonra çözeceğimiz çalışma kağıdını da yine açıklama bölümüne bırakıyorum arkadaşlar. Haydi o zaman lafı da çok uzatmadan gök cisimlerine geçelim. İlk önce yıldız ne demek bir hatırlayalım arkadaşlar. Yıldızlar çoğunlukla hidrojen ve helyum gazlarından oluşan gök cisimleridir. Yapılarında bulunan hidrojen gazının helyum gazına dönüşmesi sonucu ısı ve ışık üretirler. Yani enerji üretirler. Mesela bizim güneş sistemimizin yıldızı en değerlisi kim arkadaşlar? Güneş. Güneş de orta büyüklükte bir yıldızdır. Isı ve ışık üreterek dünyadaki yaşamın var olmasını sağlar. Güneş dışında evrende milyarlarca yıldız vardır arkadaşlar. Mesela Güneş'ten kat be kat daha büyük Betelgeuse da bilindik yıldızlardandır. Bunun dışında gece gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius yıldızı vardır. Yine en bilindik yıldızlardan biri ve yön bulmada çok sık kullanılan yıldızlardan biri olan Polaris kutup yıldızı vardır arkadaşlar. Tamam, şimdi biz yıldızlardan bahsettik. Ne olduğunu öğrendik. Peki bu yıldızlar nasıl oluşuyor? Bunlar birden mi var oluyor yoksa bunların da bir oluşum süreci ve yok oluş süreci de var mı? Bu sorulara cevap arayalım. Uzayda dev toz ve gaz bulutlarından oluşan bulutsu yani nebula bölgeleri vardır. Bu bölgeler yıldızların doğduğu yerlerdir arkadaşlar. Gökbilimciler bulutsuları uzayda önemli olayların yaşandığı alanlar olarak incelerler. Nasıl ki bizim kimliğimizde bir doğum yerimiz yazıyorsa yıldızların da doğum yeri nebula, bulutsu adını verdiğimiz yerlerdir arkadaşlar. Ve bulutsular hidrojen ve helyum gazlarının yoğun olduğu yerlerdir. Bulutsular çoğunlukla hidrojen ve helyum gazları, kozmik tozlar yani karbonlu bileşikler, buz parçacıkları gibi kozmik tozlar ve ağır elementlerden oluşur arkadaşlar. Şimdiye kadar gözlemlenmiş ve görüntüsü alınmış birçok bulutsu vardır. Bunları bir inceleyelim, kısaca bilgi verelim. Dünyaya en yakın bulutsunun adı Helix'tir. Helix bulutsusu güneşe benzeyen ölmüş bir yıldızın kalıntısıdır. Şekli de görseldeki gibidir arkadaşlar. Yine önemli olan bulutsulardan biri de Atbaşı'dır arkadaşlar. Orion takım yıldızının bir parçası olan bu karanlık bulutsu kendine has atbaşı şekliyle bilinir. Atbaşı bulutsusu arkasındaki yıldızlardan gelen ışığı engelleyen yoğun gaz ve toz bulutları nedeniyle karanlık bir görünüme sahiptir.
Bunun dışında Orion bulutsusu vardır. Samanyolu galaksisinde Orion takım yıldızında yer alan ve dünyadan yaklaşık bin üç yüz elli ışık yılı uzaklıkta bulunan bu bulutsu çıplak gözle görülebilen en parlak bulutsulardan biridir arkadaşlar. Yine başka bilinen bulutsulardan biri de ıstakoz bulutsusudur. Akrep takımı yıldızında bulunan ve içindeki yıldızların yoğun bir şekilde oluştuğu bir salma bulutsudur. Büyük kütleli genç yıldızların enerjik rüzgarları ve ışımalarıyla şekillenen gaz ve toz bulutlarından oluşuyor. Adını şeklinin bir ıstakoza benzemesinden almıştır yine. Ayrıca birçok bulutsu vardır evrende arkadaşlar. Kartal bulutsusu, yengeç bulutsusu, kedi gözü bulutsusu, rozet bulutsusu, hayalet başı bulutsusu gibi birçok örnek vardır. Bunları kendiniz araştırarak öğrenebilirsiniz. Yıldızı öğrendik, bulutsuyu öğrendik. Şimdi peki bir yıldız nasıl oluşur? Bunu inceleyelim. Yıldızların doğum yeri bulutsu, yani nebula adını verdiğimiz yapılardı, bölgelerdi. Bulutsu bölgelerindeki soğuk ve seyrek biçimli gaz ve toz parçacıkları yavaş yavaş birbirini çekmeye başlıyor arkadaşlar. Ve bunlar birleşerek büyümeye başlıyor. Parçacıklar büyüdükçe çekim güçleri de artmaya başlıyor. Ve bu bölge bir süre sonra yoğunlaşmaya başlıyor. Kendi içine doğru, merkezine doğru çökmeye başlıyor. Ve sıcaklık da artmaya başlıyor. Bu sıcak merkez bir yıldızın başlangıç aşamasıdır. Bulutsuların bu kısımlarına yıldız oluşum bölgeleri adı verilir. Bulutsulardaki birikintinin çok ısınmasıyla ön yıldız adı verilen kırmızı donuk kümeler oluşur. Ön yıldızın sıcaklığı daha da yükselirse merkezinde çekirdek tepkimeleri başlar, yani ısı ve ışık üretmeye başlar, ön yıldız haline gelir. Ve ön yıldız artık enerji üretmeye, ısı ve ışık yaymaya başladığında yıldız haline dönüşmüş oluyor. Yıldızın nebuladan oluşma aşaması bunlardır. Bu süreçten sonra büyük kütleli yıldızların yaşam döngüsü farklı, küçük kütleli yıldızların yaşam döngüsü farklı şekilde ilerler. Öncelikle küçük kütleli yıldızlar için yaşam döngüsüne bir devam edelim. Daha sonra büyük kütleli yıldızlar için yaşam döngüsünü inceleyeceğiz. Küçük kütleli yıldızlar yaşamlarına devam ederler, ısı ve ışık üretirler ve bir süre sonra artık yıldızın çekirdeğindeki tepkimeler azalıp sona yaklaştığında yıldız ölmeye başlar, yani soğumaya başlar. Bu süreçte yıldız dışarıya doğru genişleyerek soğumaya devam eder arkadaşlar. Ve küçük kütleli yıldız genişleyerek kırmızı deve dönüşür. Kırmızı dev aşamasının sonuna gelen küçük kütleli yıldızlar dış katmanlarını uzaya atarak gezegenimsi bulutsuyu oluştururlar. Yıldızın geride kalan çekirdeği ise beyaz cüceye dönüşür arkadaşlar. Beyaz cüce küçük kütleli yıldızın ömrünün son aşamasıdır ve zamanla soğur. Küçük kütleli yıldızların yaşam döngüsü bu şekildedir arkadaşlar. Nebuladan oluşan küçük kütleli yıldız bir süre sonra soğuyup genişleyerek kırmızı deve, bir süre sonra gezegenimsi bulutsuya ve son olarak beyaz cüceye dönüşür. Şimdi de gelelim büyük kütleli yıldızların yaşam sürecine. Büyük kütleli yıldızlar ısı ve ışık yaymaya devam ederler. Ancak bir süre sonra yıldızın çekirdeğindeki tepkimeler azaldığında kırmızı üst deve dönüşür. Kırmızı üst dev aşamasında yıldızın enerji üretimi iyice yavaşlar. Yıldız çekirdeği kendi içine çökmeye başlar. Çöker, çöker, çöker ve ardından Devasa bir patlama meydana gelir. Bu patlama süpernova olarak adlandırılır arkadaşlar. Süpernova patlamaları yıldız patlamaları olarak da bilinir. Süpernova patlamasından sonra kalan yıldızın kütlesinin büyüklüğüne göre farklı süreçler gerçekleşir. Eğer kalan yıldızın kütlesi küçük ise son derece yoğun ve küçük olan bir nötron yıldızına dönüşür. Nötron yıldızları o kadar yoğundur ki bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi milyarlarca ton ağırlığında olabilir arkadaşlar. Ayrıca kendi etrafında çok hızlı dönen ve yüksek manyetik alana sahip nötron yıldızlarına pulsar da denir. Nötron yıldızları beyaz cücelere göre hacimce çok daha küçük olmalarına rağmen kütlece çok daha büyüktür, çok daha yoğundur arkadaşlar. Süpernova ile patlayan yıldızın kütlesi beyaz cüce oluşumunu sağlayan yıldızlardan, yani küçük kütleli yıldızlardan daha büyükse bu durumda evrenin en yoğun maddesi olan kara delik oluşur. Kara delikler evrendeki en yoğun yapılar olarak bilinir. Kütlesi o kadar yoğundur ki uzay zamanda bir çökme meydana gelir ve kara delik ışık dahi kaçamayacak kadar güçlü bir çekim gücüne sahiptir. Yani hüp diye her şeyi çeker arkadaşlar. Kara delikler genellikle çok büyük kütleli yıldızlardan oluşur arkadaşlar. Özetleyecek olursak yıldızımız büyük kütleli yıldız ise daha sonra kırmızı üst deve dönüşüyor. Ardından süpernova patlaması ile yıldız yok oluyor. Yıldızın kalan çekirdeği veya kalan kütlesi küçük ise nötron yıldızına, büyük ise kara deliğe dönüşüyor arkadaşlar. Ayrıca burada kırmızı dev ve kırmızı üst dev için şunu da bilmekte fayda var. Bu yıldızlardan kütlesi güneşten küçük olanlara kırmızı dev, kütlesi güneşten çok daha büyük olanlara ise kırmızı üst dev adı verilir arkadaşlar. Kısaca burada öğrendiklerimizi özetlersek bir yıldızın kütlesinin büyüklüğü onun nasıl bir yaşam süreci geçireceğini belirliyor. Eğer bir yıldız küçük kütleli yıldızsa bu yıldız kırmızı deve, ardından gezegenimsi bulutsuya, ardından ise beyaz cüceye dönüşür. Ama bir yıldızın kütlesi büyük ise bu yıldız kırmızı üst deve dönüşüyor. Daha sonra içine çökmeye başlayarak süpernova patlaması geçiriyor ve süpernova patlamasının ardından kalan yıldız kalıntısı eğer büyük kütleli ise kara deliğe dönüşüyor, küçük kütleli ise nötron yıldızına dönüşüyor arkadaşlar. Bu yıldızın yaşam döngüsünde hangi aşamalardan geçtiğini ve isimlerini kesinlikle bilmeliyiz arkadaşlar. Bu yıldızın yaşam döngüsü kesinlikle ilk sınavda çıkar. Şimdi de yıldızların renkleri ve sıcaklık ilişkileri ile büyüklük ilişkilerini bir inceleyelim. Ders kitabımızda bunu güzel bir şekilde anlatmışlar. Yıldızların ürettikleri enerji onların sıcaklıklarını belirler. Dünyadan baktığımızda beyaz ve mavinin tonlarında görünen yıldızlar çok sıcak yıldızlardır. Sarımsı görünen yıldızlar orta sıcaklıktadır. Kırmızının tonlarında görünen yıldızlar ise düşük sıcaklıktaki yıldızlardır. Dünyamızın enerji kaynağı olan Güneş orta sıcaklıkta bir yıldızdır ve sarı renktedir arkadaşlar. Biz ona baktığımızda sarı renkte görürüz. Yıldız renkleri ve sıcaklıklarını güneşin sıcaklığı ile karşılaştırırsak Önümüze şöyle bir şey çıkıyor. Mavi renkli yıldızlar güneşten yaklaşık üç kat daha sıcak yıldızlardır. Beyaz renkli yıldızlar güneşten yaklaşık iki kat daha sıcak yıldızlardır. Sarı renkli yıldızlar güneşin sıcaklığındaki yıldızlardır. Kırmızı renkli yıldızlar ise güneşin sıcaklığının yarısına sahiptir arkadaşlar. Özetleyecek olursak yıldızlar da insanlar gibi doğar, büyür ve ölürler. Yıldızların doğum yerlerine nebula yani bulutsu deriz. Bulutsulardan oluşan yıldızların yaşam döngüleri ikiye ayrılır. Küçük kütleli yıldızların yaşam döngüleri farklıdır. Büyük kütleli yıldızların yaşam döngüleri farklıdır. Küçük kütleli yıldızlar bir süre sonra soğurlar, kırmızı deve dönüşürler, ardından genişlemeye başlar ve dış katmanları gezegenimsi bulutsuya döner. Çekirdeği ise beyaz cüceye dönüşür. Büyük kütleli yıldızlar bir süre sonra soğurlar ve kırmızı üst deve dönüşürler. Ardından kendi içine çekilmeye başlar ve süpernova patlaması geçirirler. Yıldız patlaması adını veririz biz de bu sürece. Süpernova ile patlayan yıldızdan kalan kütle küçükse nötron yıldızına, kalan kütle daha büyükse bu durumda evrenin en yoğun maddesi olan kara delik oluşur arkadaşlar. Kara delik için de biraz konuşalım. Bir kara delik uzayda o kadar güçlü bir çekim kuvvetine sahiptir ki arkadaşlar, ışık bile ondan kaçamaz. Bu yüzden kara delikler normal teleskoplarla görüntülenemez. Elime aldım teleskopu, aa kara delik gördüm diyemeyiz arkadaşlar. Ancak iki bin on dokuz yılında bilim insanları bir, bir kara deliği ilk kez görüntülemeyi başardılar. Bu kara delik Messier seksen yedi, M seksen yedi isimli bir galaksinin merkezinde bulunuyor. Güneşten tam altı buçuk milyar kat daha büyük bir kütleye sahip. Bu kara deliği görüntülemek için bilim insanları dünyanın dört bir yanındaki radyo teleskoplarını kullandı arkadaşlar. Radyo teleskopları uzaydaki o kara delikten yayılan radyo dalgalarını topladı. Bu bilgileri birleştirerek süper bilgisayarlar tarafından işlendi ve görüntüye dönüştürüldü bu kara delik. Görüntünün ortasındaki karanlık bölge kara deliğin kendisi arkadaşlar. Kara deliğin etrafında parlak bir halka var. Bu kara deliğin çevresinde ışık hızında dönen yıldızlar ve diğer parçacıklardan oluşuyor. Kara delik o kadar güçlü bir çekim kuvvetine sahip ki bu ışık ve maddeleri içine çekiyor. Bu görüntü bilim dünyasında çok önemli bir gelişme oldu. Çünkü kara deliklerin varlığı ilk kez doğrudan gözler önüne serildi arkadaşlar. Ve geçmişte olan teoriler de yavaş yavaş kanıtlanmaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik takım yıldızlarına. Takım yıldızlar gökyüzünde bir arada görülen ve birbirlerine göre konumlarının değişmediği kabul edilen yıldız kümeleridir. Dünyadan baktığımızda bazı yıldızlar bir araya gelmiş gibi görünür. Bu yıldız kümeleri eski uygarlıklar tarafından farklı nesnelere, hayvanlara veya kahramanlara benzetilmiştir. Bu yıldız gruplarına takım yıldız adı verilir. Önemli takım yıldızlarından bazılarını inceleyelim. Büyük ayı ve küçük ayı en önemli takım yıldızlarındandır. Bu takım yıldızları gerçekte bir ayıya benzemez. Daha çok bir tava ya da kepçe şekline benzerler. Ancak eski zamanlarda insanlar bu yıldız gruplarını ayıya benzetmiş ve onlara büyük ayı ve küçük ayı adını vermişlerdir. Büyük ayı gökyüzünde büyük bir kepçe ya da tavaya benzeyen bir yıldız grubudur. Bu nedenle bazı yerlerde büyük kepçe olarak da adlandırılır. Küçük ayı ise daha küçük bir kepçe şeklindedir.
ve içinde kutup yıldızını barındırır. Bu yüzden de kuzey yönünü bulmak için kullanılır. Bunlar dışında bilinen diğer takım yıldızları Avcı takım yıldızı, diğer ismiyle Orion takım yıldızıdır arkadaşlar. Aslan takım yıldızı vardır. İkizler Gemini takım yıldızı vardır. Yılan, Ejderha ve Kuzey Tacı gibi takım yıldızlar da oldukça ünlüdür. Gök cisimlerinin gökyüzündeki konumlarını belirlemede kolaylık olması amacıyla yeryüzü haritalarına benzer şekilde gök atlasları oluşturulmuştur. Dünyadan gözlem yapıldığında gökyüzünde seksen sekiz tane takım yıldızı vardır. Herhangi bir yıldız ait olduğu takım yıldız ile kolayca bulunabilmektedir. Takım yıldızlar gökbilimciler için bir pusula görevi görmektedir. Takım yıldızlar sadece gökbilimciler tarafından kullanılmıyor tabi. Deniz ve okyanuslarda seyahat edenler de teknolojik aletlerin imkan vermediği durumlarda yönlerini halen takım yıldızlarına bakarak bulabilmektedir. Peki ışık yılı ne demektir? Işık yılını duymuşsunuzdur arkadaşlar. Yüksek bir yerden aşağıya baktığınızda insanlar ve nesneler ne kadar uzaktaysa o kadar küçük görünür, değil mi? Aynı şekilde güneş dünyadan bakıldığında küçük görünür. Çünkü güneş ile dünya arasındaki mesafe çok fazladır. Aslında güneş içerisine bir nokta üç milyon tane dünya sığabilir. Ama biz onu uzakta olduğu için küçük görürüz. Dünya ile güneş arasındaki mesafe yüz elli milyon kilometre civarındadır. Ancak güneş bize en yakın yıldızdır arkadaşlar. Diğer yıldızlar çok daha uzaktadır. Bu mesafeleri kilometre ile ölçmek zor olur. Bu nedenle astronomlar bu uzaklıkları ölçmek için ışık yılı adında farklı bir uzaklık birimi kullanırlar. Işık yılı nedir? Işık yılı ışığın bir yılda kat ettiği mesafeyi ifade eder. Işık çok hızlıdır ve bir saniyede üç yüz bin kilometre kadar yol alır. Bu kadar hızlı olmasına rağmen uzaydaki büyük mesafeler nedeniyle ışığın yıldızlar arasında hareket etmesi uzun zaman alır. İşte bu yüzden uzak mesafeleri tanımlamak için ışık yılı kullanırız. Bir ışık yılı ışığın bir yılda kat ettiği mesafeydi. Yaklaşık on trilyon kilometre eder. Güneşe en yakın yıldız Proxima Centauri adı verilen bir yıldızdır. Yaklaşık dört virgül üç ışık yılı uzaklıktadır. Bu yaklaşık kırk trilyon kilometre demektir arkadaşlar. Bu mesafeleri kilometre ile ifade etmek bol sıfır kullanmamıza neden olur. kırk trilyon kilometreyi yazmak için bu kadar sıfır kullanacak. Ancak Proxima Centauri yıldızının Güneş'e olan uzaklığını ifade etmek için dört virgül üç ışık yılı uzaklık birimini kullandığımızda işimiz daha kolaylaşır. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var. Işık yılı bir zaman birimi değil, bir uzaklık birimidir. Adındaki ışık yılı ifadesine bakıp bunun bir zaman birimi olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi geldik enteresan, çok garip ve leziz bir bilgiye. Süpernova patlaması ve zamanda geriye bakmak. iki bin yirmi üç yılında gökbilimciler S N iki bin yirmi üç I X F adı verilen bir süpernova patlamasını gözlemlediler. Bu patlama dünyadan yirmi bir milyon ışık yılı uzaklıktaki Pinwheel galaksisinde meydana geldi. Ancak bu patlamayı izlerken aslında yirmi bir milyon yıl önce gerçekleşmiş bir olayı izliyorlardı. Çünkü bu kadar uzak bir mesafedeki patlamanın ışığı bize ulaşana kadar milyonlarca yıl boyunca uzayda yol aldı arkadaşlar.
Bu durum bize uzaydaki cisimlere baktığımızda aslında zamanda geriye baktığımızı gösteriyor. Ama bu nasıl oluyor bir inceleyelim. Işık uzayda saniyede üç yüz bin kilometre hızla ilerler. Bu çok hızlı bir hız olsa da uzay o kadar büyüktür ki ışığın bazı cisimlerden bize ulaşması çok uzun zaman alır. Örneğin Güneş dünyaya yüz elli milyon kilometre uzaklıktadır ve Güneş'ten gelen ışığın bize ulaşması sekiz nokta üç dakika sürer. Yani her gün Güneş'e baktığımızda aslında sekiz nokta üç dakika önceki halini görürüz arkadaşlar. Bu durum sadece Güneş için geçerli değildir. Güneş'ten çok daha uzaktaki yıldızlar, galaksiler için de aynıdır. Örneğin bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'den gelen ışık dört nokta üç yıl boyunca uzayda yol alır. Dolayısıyla ona baktığımızda aslında biz yıldızın dört nokta üç yıl önceki halini görürüz. Daha uzak galaksilerde bu süre milyonlarca hatta milyarlarca yılı bulabilir arkadaşlar. Yani burada özetleyecek olursak bir süpernova patlamasını izlediğimizde aslında çoktan gerçekleşmiş bir olayı görüyoruz. Çünkü ışık evrenin devasa mesafelerini kat etmek için zamana ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden uzaya baktığımızda aslında zamanda geriye bakıyoruz. S N iki bin yirmi üç I X F bu durumu anlamamıza güzel bir örnektir. Şimdi geldik galaksilere arkadaşlar. Galaksiler evrende bulunan devasa yıldız, gaz, toz ve diğer gök cisimlerinden oluşan dev yapılar olarak tanımlanabilir. Milyonlarca hatta milyarlarca yıldızdan oluşurlar ve evrende birbirlerine etkileşim içinde olan galaksiler bulunur. Bu etkileşim yıldızların ve gazların büyük gruplar halinde bulunmasına yol açar. Galaksilere gök ada da denir arkadaşlar. Güneş sistemi Güneş ve çevresindeki gezegenler, cüce gezegenler, uydular, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar gibi gök cisimlerinden oluşur. Güneş, Samanyolu galaksisinin bir parçasıdır. Samanyolu'nun Avcı Kolu adı verilen bölgesinde yer alır. Samanyolu galaksisinde yaklaşık iki yüz dört yüz milyar yıldız bulunur. Galaksi devasa büyüklüğü nedeniyle bir tam dönüşünü elli milyon yılda tamamlar arkadaşlar. Şimdi evrende gözlemlediğimiz galaksi türlerine bir bakalım. Evrende milyarlarca galaksi olduğu düşünülmektedir ve bu galaksiler farklı şekillere sahiptir. Başlıca galaksi türlerimiz şunlardır. Sarmal galaksiler vardır, çubuklu sarmal galaksiler vardır, eliptik galaksiler vardır, düzensiz galaksiler vardır. Sarmal galaksiler, spiral galaksiler yani rüzgar gülü şeklinde kolları olan bu galaksiler gaz ve toz açısından zengindir ve evrendeki en parlak galaksilerdendir. Andromeda bu tür galaksilere örnek olarak verilebilir. İkinci olarak çubuklu sarmal galaksiler vardır. Birçok sarmal galaksi merkezlerinden geçen bir çubuk yapısına sahiptir ve bunlara ise çubuklu sarmal galaksiler denir. Güneş sisteminin içerisinde bulunduğu Samanyolu da çubuklu sarmal galaksiye örnektir arkadaşlar. Üçüncü galaksi türümüz eliptik galaksilerdir. Oval şeklinde olan bu galaksiler genellikle Yaşlı yıldızlardan oluşur ve gaz ile toz miktarı azdır. Eliptik galaksiler evrendeki en büyük galaksi türleri arasındadır ve en sık karşılaşılan galaksi tiplerindendir. Dördüncü galaksimiz ise düzensiz galaksidir. Adından da anlaşılacağı gibi belirli bir şekilleri olmayan ve düzensiz yapıya sahip galaksilerdir. Galaksiler evrenin yapı taşlarıdır ve her biri kendi yıldız sistemlerine sahiptir. Samanyolu gibi galaksileri görmek ve incelemek için radyo dalgaları ve kızılötesi gözlemler yapılır. Yani bu tür teleskoplar gözlemlenir. Çünkü yıldızlar arasındaki gaz ve toz görünür ışıkla gözlem yapmayı zorlaştırır. Yani optik teleskoplarla buraları gözlemlemek zordur bu yüzden. Şimdi de gelelim evrenle uzay arasındaki ilişkiye. Evren tüm gök cisimleri, yıldızlar, gezegenler, galaksiler ve aralarındaki boşlukları kapsayan her şeydir arkadaşlar. Evrenin sınırları henüz tam olarak belirlenememiştir ve bilim insanları evrenin genişlemeye devam ettiğini düşünmektedir. Uzay ise evrenin bir parçası olan gök cisimleri arasındaki geniş boşluklardır. Uzay genellikle gezegenlerin, yıldızların, galaksilerin bulunduğu ortamın aralarındaki devasa boşluğu ifade eder. Dünya atmosferinin dışındaki alan olarak da tanımlanabilir arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Uzay evrenin bir bölümüdür. Evren ise uzayı da içine alacak şekilde çok daha geniş bir kavramdır. Sadece boşluğu değil, içindeki tüm gök cisimleri, enerjiyi ve maddeyi kapsar arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiğimiz evren, uzay, galaksi, yıldız, gezegen gibi kavramları büyükten küçüğe sıralayalım. Sıralamamızın en büyüğü evrendir arkadaşlar. Tüm galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve arasındaki boşluklar evrenin tamamını kapsar. İkinci olarak evrenden sonra uzay gelir. Evrenin dünya dışındaki kısmıdır. Yıldızlar, gezegenler, galaksiler ve asteroidler gibi gök cisimlerinin yer aldığı geniş boşluklardır. Uzaydan sonra galaksi gelir. Galaksi ise milyarlarca yıldız, gezegen, gaz ve toz bulutunun bir arada bulunduğu dev yapılardır. Örneğin bizim içerisinde bulunduğumuz galaksi Samanyolu'dur arkadaşlar. Büyüklük bakımından dördüncü olarak yıldız gelir. Kendi ışığını üreten dev gaz kütleleridir. Güneş de bildiğimiz gibi bir yıldızdır ve yıldız kategorisine girer. Daha sonra büyüklük bakımından gezegen gelir. Bir yıldızın etrafında dönen, ışık üretmeyen ve yansıtan gök cisimleridir. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir arkadaşlar. Peki dünyamız evrende nerede bulunuyor? Dünyamız evrende çubuklu sarmal galaksi olan Samanyolu'nun avcı kolunda bulunur. Avcı kolunda bulunan Güneş sistemindeki Güneş'e yakınlık bakımından üçüncü gezegendir arkadaşlar. Ayrıca Samanyolu galaksisine en yakın olan galaksilerden biri Andromeda galaksisidir ve sarmal yapıdadır. Peki evren nasıl oluştu dersem buna bir cevabınız var mı arkadaşlar? Tabii ki de hepimiz en kolay cevabı seçeriz. E Allah'ın mucizesi. Evet ama bu nasıl gerçekleşti? Bununla ilgili fikirleriniz var. Evrenin oluşumunu açıklamak için en bilinen teorilerden biri büyük patlama teorisidir. Diğer ismiyle Big Bang teori olarak geçer. Büyük patlama teorisi evrenin oluşumunu açıklayan ve bugün geniş ölçüde kabul edilen bir teoridir.
Bu teoriye göre evren çok uzun zaman önce aşırı sıcak ve yoğun bir noktadan patlama sonucu meydana geldi ve zamanla genişleyerek şimdiki halini aldı. Evrenin sürekli genişlediğini gösteren bu teori özellikle yirminci yüzyılın başlarında gözlemlenen bulgularla desteklenmiştir. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Alexander Friedmann ve George Lemaitre tarafından ortaya atılan bu teoriye göre evren başlangıçta bir noktaydı ve bu nokta aşırı derecede sıcak ve yoğundu. Bu aşırı yoğun ve sıcak noktada meydana gelen patlama sonucu evrendeki tüm madde ve enerji etrafa yayıldı. Zamanla evren soğumaya başladı ve genişleyerek bugünkü şeklini aldı. Büyük patlamadan beri evren sürekli genişlemektedir. Bu genişleme ilk kez bin dokuz yüz yirmi dokuzda Edwin Hubble tarafından gözlemlendi. Hubble galaksilerin birbirinden uzaklaştığını fark etti ve bu evrenin genişlediğinin kanıtı olarak kabul edildi arkadaşlar. Bu keşif büyük patlama teorisinin güçlü bir destekçisi oldu. Tabii büyük patlama teorisinden başka teoriler var mıydı? Vardı. Büyük patlama teorisi ortaya atılmadan önce Fred Hoyle tarafından öne sürülen durağan evren teorisi vardı. Bu teoriye göre evren sonsuzdu ve genişledikçe yeni madde oluşarak evrenin sabit kalmasını sağlıyordu. Ancak büyük patlama teorisi gözlemlerle daha çok desteklenmiş ve bilim dünyasında geniş kabul görmüştür. Büyük patlama teorisi evrenin başlangıcı olduğu ve genişlediği fikrini savunan güçlü bir teoridir arkadaşlar. Günümüzde bu teori kozmik arka plan ışıması gibi bulgularla desteklenmekte ve evrenin oluşumu ve gelişimi hakkında en geçerli açıklamayı sunmaktadır. Evet arkadaşlar, Gökcisimleri ve Ötesi konu anlatımını bitirdik. Konuyu detaylı olarak inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka yorum yapın ve videoyu diğer arkadaşlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru varsa ama hocam diyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.